Çok değerli basın mensupları, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ben bu maksatla destek veren, katkıda bulunan herkesi gönülden selamlıyorum. Ben bu raporun ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah bu rapordan alınacak dersler var. Bütün kurum kuruluşların, hatta milletimizin her ferdinin bu rapordan alınacak dersleri almasını temenni ediyorum inşallah. Deprem 11 ilimizi etkilemiş olması dolayısıyla afetin boyutu da gerçekten çok büyük olmuştur. Tabii burada Kahramanmaraş depreminden bölgede yaşayan takriben 14 milyon vatandaşımız etkilendi maalesef doğrudan. Bu tabii çok büyük nüfus. Baktığımız zaman pek çok ülkeden daha fazla bir nüfus yani. Bir ülke adeta. Belçika, Yunanistan, Portekiz, Azerbaycan gibi bazı ülkelerin nüfuslarından çok daha fazla olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Bazı hususlarda bazı hocalar depremlerle ilgili tahminde bulunuyor. Bu depremlerin zamanını tahmin etmek mümkün değil. Yani bu dünyada böyle bir usul yok ama maalesef bazı hocalarımız tarih veriyor. Yani hatta 1999 depreminden sonra İstanbul'da bugün olacak, yarın olacak, bir yıl sonra olacak şeklinde. Tabii bu gibi hususlar vatandaşları tedirgin ediyor. Yani vatandaşlar tedirgin olmaması lazım. Bu konuda yöneticilerin tedirgin olması lazım diye düşünüyorum. Bizim burada maksadımız komisyon raporunda vurguladığımız husus şudur. Depreme dirençli şehirler oluşturmak. Slogan bu. Depreme dirençli şehirler oluşturmak. Bu da zor bir şey değil. Yani eğer fen ve sanat kaidelerine göre sağlam zemine, sağlam bina yaptığın zaman deprem öldürmüyor. Son yıllarda özellikle şunu belirteyim. Depreme dirençli şehirler tesis etmek için devletimiz bütün kararlılığa yoluna devam ediyor. Ama bu sadece devletin, hükümetlerin meselesi değil yani. Bütün milletin meselesi olması, bilhassa belediyelere, büyükşehir belediyeleri, il belediyelerine çok önemli vazifeler düştüğünü burada vurgulamak istiyorum. Değerli arkadaşlar. Yani özellikle zaten biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı yapını dönüştür, %50 masrafı bizden şeklinde bir program başlattı. Bu gerçekten çok faydalı oldu. Bizim de zaten teklifimizdi. Yani kentsel dönüşüme, yapıların dönüşüme çok önem vermek gerekiyor. Şu anda %50'si devletten bir seferberlik başladı. Vatandaşlarımızdan ben buradan duyurmak istiyorum. Bir an önce depremde riskli olan binalar için lütfen müracaat edin. Komisyonumuz 13 tane toplantı tertip etti. Çok uzun süre, günlük <laughs> çok uzun sürdü hatta. 49 kamu kurum ve kuruluşunu, 23 akademisyen ve 13 tane STK'yı dinledi ve neticede bahsi geçen raporu hazırladık. Burada raporda şöyle, raporu az önce arz etmiştim. Rapor çok geniş kapsamlı. Şu anda sadece ekleri hariç olmak üzere, linkleri var. Linkler hariç olmak üzere 912 sayfalık bir rapor, 913 sayfalık. 165 adet ciddi tespitimiz var. Peki bu tespitleri yaptıktan sonra neler yaptık? Teklifimiz ve tavsiyelerimiz oldu. Bu da 295 tane teklif ve tavsiyeler var. Hala bu depremden sonra bazı mevzuat eksikleri, kanuni eksikler gördük ve bunları tespit ettik. İnşallah Yüce Meclisimiz önümüzdeki dönem bunları çıkarır diye teklif ediyoruz. AFAD Başkanlığı'nın yapılanmasında sahada daha etkin ve hızlı karar alınarak kaynakların doğru yönetilmesine ihtiyaç duyulmaktadır. Bu sebeple yetkilerin en alt müdür, grup başkanı seviyesinde dağıtılması sağlayacak. Afet sağlanarak afet yönetiminin sürekliliği sağlanması şeklinde tavsiyemiz var. Ayrıca bütün bakanlıklarda Afet ve Acil Durum Yönetimi Dairesi Başkanlığı kurulmasını tavsiye ediyoruz efendim. Bu konuda Büyükşehir ve il belediyelerinde Afet ve Risk Azaltma Daire Başkanlığı ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı kurulması şarttır yani. Hatta ilçe belediyelerinde ise Afet ve Risk Azaltma ve Kentsel Yenileme Şube Müdürlükleri kurulması faydalıdır. Yani herkes bu konuya odaklanması lazım. 3194 sayılı İmar Kanunu günümüz şehircilik, planlama, yapı üretim ve denetim hizmet ihtiyaçlarına cevap veremez ve ulusal afet mevzuatıyla da kopuk bir durumdadır. Dolayısıyla afet, koruma ve çevre gibi konularda politika ve ilmi gelişmeler ile uyumlu olan yeni bir mekansal planlama anlayışında oluşturulacak olan bir imar kanunu hazırlanması gerektiği kanaatindeyiz.
Ayrıca beşinci teklifimiz de şu. Bunu ben Cumhurbaşkanı makamımıza da ilettim. Efendim, genelde şunu gördük. İllerde pek çok il afet risk yönetimi ve planlaması gibi çalışmalar yapılmış. Ama baktığımız zaman bu raporların ilgili kurumların hiç ilgilenmediği ve tozlu raflarda beklediğini ben bizzat müşahede ettim. Diyoruz ki Cumhurbaşkanımızın genelgesiyle illerde valilerin başkanlığında bir üst kurul oluşturulsun. Bu üst kurulda bütün belediye başkanları, efendim, diğer illerde, büyükşehir olmayan illerde özel idare vesaire, hepsi il müdürleri vesaire, hepsi bu toplantıya katılsın, üniversiteler katılsın, sivil toplum kuruluşları katılsın. Üst kurul özellikle yapılan çalışmaları 3 ayda bir takip etsin. Ama bunun altında bir teknik kurullar oluşsun. Bunlar da afet ve riskli alanların tespiti, bunların özellikle binanın kimliklendirilmesi ve yapılacak çalışmalar, teknik çalışmaları hazırlasın, üst kurula sunsun. Aynı şekilde ilçelerde kaymakamlıklar başlarında bir kurul oluşsun şeklinde bir teklifimiz var. Bu konuda Cumhurbaşkanlığı bir genelge hazırlarsa biz genelge taslağını da gönderdik. Altıncı tespit, kentsel dönüşüm uygulamasında riskli bölgelerin tespit edilerek yapılacak uygulamaların bu risk durumuna göre öncelik sıralaması yapılması lazım. Az önce belirttim arkadaşlar. Bazı belediyeler riskli yerden başlamıyor. Bunu ben pek çok isim vermek istemiyorum, yanlış olur. Ama riskli alan duruyor da ama riskli olmayan yerlerde kentsel dönüşüm çalışmaları yapılıyor. Bu doğru bir şey değil. Riskli alanlar tespit edilerek öncelik sıralaması yapılması lazım. Öncelik nedir? Hepsini yapacak gücün varsa buyur yap. Ama hepsini yapacak gücün yoksa önce öncelikli olan hangisi ise onun yapılması lazım. Bunu tavsiye ettik. Ayrıca kentsel dönüşümün yedinci bir tespiti belirtmek istiyorum. Kentsel dönüşümün en önemli bileşeni olan müteahhitlik sektöründe disiplin edilmesi gerekir. Bununla ilgili tavsiyelerimiz var. Bakıyorsunuz yani ineğini satan vatandaş müteahhitliğe soyunuyor. Yani bu tabii bilgi ve tecrübe istiyor. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de 6306 sayılı kanun kapsamında kentsel dönüşümün teşvik edilmesi gayesiyle mülk sahiplerine verilen desteğin Ve kredi miktarı, kredinin artırılması, kredi vadesinin uzatılması faydalı olacak. Bu tavsiyemiz hemen yerine geldi. Teşekkür ediyoruz. Bakanlığımız bu sese kulak verdi ve neticede hemen yıldırım hızıyla %50'si bizden, gerisi sizden diye bir seferberlik başladı. Zemin taşıma gücü zayıf olan bölgelerde zemin iyileştirme çalışması yapılması şarttır. Bu çalışma hem zemin sıvılaşma riskini ortadan kaldıracak hem de binanın çökme riskini asgari seviyeye indirecektir. Bütün belediyelerin bu zemin iyileştirmesine dikkat etmeleri lazım. Bina satın alanlar da değerli kardeşler lütfen binanıza bakın yani para veriyorsunuz. Yani binanın boyasına, cilasından ziyade statiği, zemini, temel altyapısı sağlam mı değil mi? Vatandaşlarım lütfen buna bakın. Şimdi bazı belediyelerde, küçük belediyelerde yeteri kadar mühendis yok. Hatta ben bir belediyenin ismini vermeden komisyonda söyledim. Adam yüksek 15-20 katlı bina yapıyor. Belediyede, bir belde belediyesinde bir tek tekniker var, tamam mı? Tecrübesiz bir adam. Ama ki kendisi oraya ruhsat veriyor. Ya bu mühendisim. Mezun olduktan sonra istersek 50 katlı binaya imza atabiliyoruz. Ama bu bir tecrübe gerekiyor. Veyahut da ben inşaat mühendisiyim. Hem baraja, hem binaya, hem ulaştırmaya, hem de hızlı trene, hem yüksek katlı binalara ve aklınıza ne gelirse hepsine bakabiliyoruz. Dolayısıyla bu konuda da dünyada olduğu gibi yetkin mühendislik veya ihtisas mühendisliği ne derseniz, uzman mühendislik ne derseniz deyin. Bu konu geçen dönemdeki raporda da belirtilmiş. Bunu YÖK'e de biz teklif ettik. Yani mutlaka belli bir tecrübe gerekiyor. Usta çırak meselesidir yani. Yetkin mühendislik olması gerektiği, başlatılması gerekiyor. Binaların kontrolü. Yani 5 yılda bir kontrol çıktı. Ama biz diyoruz ki daha bazı binaların periyodik muayenesine yönelik mevzuatın hazırlanması, bu kapsamda yapı denetime tabi yapıların 5 yıl içerisinde. Biliyorsunuz yapı denetim kanunu çıktıktan sonra yapılar denetleniyor. Bunları 5 yıl içinde, bundan önce yapılanların da 2 yıl içerisinde periyodik muayenesinin yapılması gerekiyor. Muayene şartlarını sağlamayan yapılar güçlendirilmesi veya yıkılmalı diye teklifimiz var. Bunun çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. 99 Marmara depreminde özellikle bu Avcılar'da yıkılan binalara baktığım zaman şunu gördüm. Binalarda altları Avcılar'da tamamen caddeye bakan binalar, kolonlar kesilmiş, otogalerisi haline getirilmiş. Değerli arkadaşlar, bu olmayacak şey.
İnanır mısınız? Pek çok yerde kirişler delinmiş ve neticede o taşıyıcı sistem tahrip edilmiş. Yıkılmanın sebepleri de bu. Diyarbakır'da yıkılan bir binanın sebebi oraya bir mağaza açmak isteyen bir vatandaşın şeyi kesmesi sebebiyle, kolonları kesmesi sebebiyle bina tamamen yıkıldı. Yani bunların mutlaka bir sistem halinde denetlenmesi hemen, buna da hemen bütün belediyelerin, kurum ve kuruluşların buna hemen başlaması gerekiyor. Bu işin şakası yok. Bir de bu konuda biz de söyledik mevzuatta, cezai müeyyide ağır olması lazım. Hem yapan, yaptıran ve bu konudaki ustasına varıncaya kadar bilmiyorsa kusura bakma, öğrensin o kolonun kesilmeyeceğini. Herkes bilir. Kirişin <coughs> delinip de tesisat geçirilmeyeceğini bilir. Arkadaşlar bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bir diğer de tamam, mühendisler hesap yapıyor vesaire, buna göre bir proje yapıyor. Ama bunun uygulamasını kim yapıyor biliyor musun? Ustalar, kalıpçı ustası, demirci ustası. Arkadaşlar eğer bunları sertifikalı hale getirmezsek yanlış yaparız. Yani dolayısıyla meslek eğitim kurumları, buradan da ilan ediyorum. Bütün Türkiye'de ne kadar işçi, usta varsa bunları bir sertifikadan geçirin, eğitimden geçirilmesi lazım. Ama ciddi bir eğitim. Ama ben şunu ifade ediyorum. Gerçekten bu araştırma raporu çok kapsamlı. Ve yani bu ülkemiz için bir yol haritası olarak kullanılabileceği kanaatindeyim. Tüm herkes millet olarak fert fert deprem hazırlık için çalışma yapmamız lazım. Bu konuda depreme dirençli şehirler kurulması için seferber olmamız lazım. Belediyeler lüzumsuz harcamalar yapacağı yerde biz bunu da teklif ettik. Kentsel dönüşüm için bütçesinden bir pay ayırsın. En önemli şey bu. En önemli şey bu. Bakıyoruz ki kentsel dönüşüm harcamalarını bazı belediyeler azaltmış. Bu olamaz, yanlış. Hatta bununla ilgili belki kanun düzenleme yapmak lazım. Bütçenin %10'unu sen kentsel dönüşüm için harcayacaksın. Belediyenin vazifesi bu.
Dirençli yapı stoğunun oluşturulması ve kentsel dönüşümün burada arttırılmasına dönük nasıl öneriler olabilir diye de yoğun bir şekilde düşündük. Kentsel dönüşümün belki belirli noktalarda Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi Daha zorunlu hale getirebilecek ve bu noktada da devlet desteğiyle vatandaşımızı en yoğun şekilde bu gönüllü kentsel dönüşüme teşvik edecek mekanizmaların geliştirilmesini gerçekten çok önemsiyoruz.
Bundan sonra Rabbim bize böyle büyük afetler yaşatmasın ama bunu da bize unutturmasın. Biz bunu sürekli uygulayalım, sürekli denetleyelim ki yeni canlarımız gitmesin diyor.